Merhabalar sevgili Gıynık izleyenleri, şu anda Vakıflar Bankası'ndayız. Vakıflar Bankası Genel Müdürü Cengiz Erçağ ile birlikteyiz. Merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Evet, biz neredeyiz? Direkt konuya girmek istiyorum.
Direkt girelim.
Biliyorsunuz bir pandemi süreci atlattık, atlatmaya da devam ediyoruz. Bu durumda en çok aslında banka borçları, bankanın alacağı vesaire hep bunlar gündemdeydi. İnsanlar da zaten artık borçlanarak hayatlarını idame ettiriyorlar. Pandemi döneminde Vakıflar Bankası neler yaptı?
Şimdi tabii ki zor bir süreçten geçildi. Hala daha da geçmekteyiz aslında. Biz 2019 yılında başlayan bu pandemi süreciyle birlikte bugüne değin 3 kez yapılandırma kararı çıktı. Devletimizin çıkartmış olduğu ve Merkez Bankamızın. Elbette ki bu süre içerisinde özelde bankamız ama genelde tüm sektör, bankacılık sektörü yapılandırmalarla ilgili etkilenen önce sektörleri belirledi. Etkilenen sektörlerdeki finansman giderlerinin ne derece etkilendiğinin analizini yaptı. Ve bu etkileşim sonrasında da biz bankalara düşen görev neydi? Bu kriz yönetimini nasıl yapmamız gerektiği konusunda fikir birliğine vardık. Biliyorsunuz bu konularla ilgili yasa gücünde kararnameler çıktı ve bu yapılandırma süreçleri tabii ki bu yasa gücündeki kararnamelerle yapıldı. Özelinde bankamızda tabii ki biz daha da esnettik, daha da yumuşattık çıkan kararların ışığında da. Bu konuda da gerek devletimiz gerekse Merkez Bankamız tabii ki bu esnetim noktasında çok büyük destek verdi bankalara. Ve insanlarımızın bu etkilenen sektörler ve yine bunun yan paydaşları olarak bir takım tedbirler alınması koşuluyla biz bu konuyu gündemimize aldık ve bugüne kadar geldiğimiz süreç içerisinde ödeme gücü zayıflayan müşterilerimizin kredi borçlarını yapılandırdık. Tabii ki bu süreçte tahsilat da yapıldı. Ödemek isteyen, etkilenmeyen sektörler, kamu çalışanları, onların da taleplerine göre onlara da yaptık. Ama etkilenmeyen sektörlerde tahsilatımız devam etti malum. Bu süreç zor bir süreçti. Yani bankaların önceden riski görüyor olması ve bu riske göre önlem alması noktasında. Ama bizim tabii ki geçmişte 2000'li yıllardan kalma bir risk yönetimiyle ilgili çok ciddi tecrübelerimiz oldu. Daha sonra yine bankacılık sektöründe birçok kriz yaşandı biliyorsunuz. İşte döviz krizi yaşandı, diğer ekonominin daralması ile ilgili yaşanan krizler olsun, jeopolitik ve jeostratejik de risklerin tabii ki bütün dünyada bir dalgalanma oldu bu süreçte. Bütün bunlarla ilgili bizim şu andaki bankacılık sistemi çok hazırlıklıdır bu konulara ve bu bugüne kadar en azından bu durumu çok rahatlıkla sürdürdük. Ve bu rahatlık içerisinde tabii ki önlemlerimizi aldık. Almaya da devam ediyoruz. Çünkü önemli bir sektör bankacılık sektörü. Ekonomiye yön veren bir sektör ülkemizde. Ve bu sebepten ötürü biz üzerimize düşen her şeyi yaptık. Tabii ki insanımız şu anda evet bankalar taksit ödemelerini ötelemiştir, vadeyi açmıştır, ödenebilir bir pozisyon yaratmıştır ama insanımızın da artık bir noktada borcunun borç olduğunu bilmesi prensibinden yola çıkarak bunları ileride ödeyebilecek bir pozisyona getirmesi için yapılandırma süreçlerine dahil olması da çok önemliydi. Yani bu bilinçle hareket edildi. Çünkü biz de biliyorsunuz finansal okuryazarlık noktasında biraz sıkıntılı bir ülkeyiz. Yani insanımız finansal okuryazarlık konusunda çok bilgi sahibi olmadığı için birçok insanımız da bu konuda fikir sahibidir. Bu da bir acı gerçeğimizdir. Nasıl fikir sahibidir? İşte bankalar genelde her zaman suçlanır. Bankaları her zaman suçlar bir pozisyon vardır. Halbuki bankalar kimseye zorla kredi vermiyor biliyorsunuz. Yani bankalar mevduat almak, mevduatı korumak ve bunun karşılığında da bunu plase etmek, yani krediye dönüştürmek için vardır. En azından şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bankacılık sistemi bu ana tema üzerinden gitmektedir. Tabii ki bu Bu süreçte sıkıntılar yaşandı mı? Yaşandı. İş gücü olarak çok ciddi kayıplar yaşandı. İnsanlar bu süre içerisinde kendi ülkesine döndü. Ekonomide dünyada olduğu gibi bizde de bir ekonomik daralma yaşandı. Çok net görebiliyoruz. En önemli saydığımız, lokomotif olarak saydığımız bir eğitim sektörü, turizm sektörü çok ciddi etkilendi. Ve bu etkileşimden ötürü de bunun bütün yan paydaşları çok ciddi etkilendi. Tabii ki bir domino etkisi de yaratıldı burada. Çünkü bir beklemediğimiz bir fırtına vardı. Beklemediğimiz bu fırtınanın ne derece hasar yaratacağı önceden kestirilemedi. Ve bugün hala da fırtınanın etkisi geçmiş değil ama dünyada ve ülkemizde bir normalleşme süreci başlamıştır. Artık sürü bağışıklığına gidiyor bütün dünya. Örneğin İngiltere'de maske kullanımı kalktı. Bizim ülkemizde işte bugün okullarımız açıldı. Eğitim yeniden başladı. Turizm beklenilen ivmeyi kazanamadı, onu gördük. Ama en azından eğitim sektörü, diğer lokomotif sektör olan eğitim sektörünün umut ederim ve tahmin ederim ki bu yıl güzel bir ivme kazanacağını ve ekonomiye çok ciddi katkılar sağlayacağından hiç şüphem yok. Yani evet,
Bu noktada bir şey sormak istiyorum. Bir cümleniz, insanımız borcunun borç olduğunu bilmiyor dediniz. Yani ve de finansal bir yetersizliğimizden de bahsettik.
okur yazarlık.
Finansal okuryazarlığımızın eksikliğinden de bahsettik. Şimdi yani insanlar geliyor, krediyi çekiyor ve o borcu ödeme noktasında mı sıkıntı yaşıyoruz?
Hayır, şöyle ifade edebiliriz onu, yani farkındalık noktasındadır benim söylemeye çalıştığım. İnsanımız elbette ki borç alarak, hepimiz aynı şekilde yani borç alarak bir şeyler yapabiliyoruz ülkemizde. Benim orada bahsetmeye çalıştığım, yani gelirinize göre mutlak surette borçlanmak durumundasınız ve nasıl ki bankalar bu kriz yönetimini yapar, artık bireysele indirgenmesi lazım bu kriz yönetiminin. Olası daralmalar, ekonomide yaşanacak daralmalar ve olası Yani paranızın değer kaybetmesi söz konusu olduğunda, dövizin yükselmesi her zaman için bir serzeniş başlar ülkede. Yani işte nasıl ödeyeceğiz? Ben de ödenebilecek bir borcun alınması noktasındadır anlatmaya çalıştım. Elbette ki bankalar, devlet ve Merkez Bankası üçgeninde bütün bunlar irdelenmektedir. Onlar düşünüyordur kendi vatandaşını, bankasını. Ancak insanımızın da artık bu saatten sonra, işte finansal okuryazarlıktan kastım buydu, gelire dayalı bir borçlanma yapılması lazım. Her böyle şeyler olduğunda, ki bütün dünyada yaşanan global bir krizdir, küresel bir krizdir bütün bunlar. Sebebi her ne olursa olsun, kimse beklemiyordu böyle bir pandemi sürecini, doğru mu? Ve çok ciddi bir daralma yaşadık. İşte enflasyon tetiklendi, enflasyon arttı, gelirlerimiz düştü. Doğrudur, gelirimiz düştü. Ancak işte biz belki bir araç kullanımı gibi bir örnek vermek istiyorum. Biz en yüksek limitte, en yüksek süratte gidersek illaki kaza yapacağız, değil mi? Daha makul bir süratte gitmek lazımdır. Bu hayatımızın her noktasında geçerlidir aslında. İşte bu borçlanmada da daha makul bir seviyelerde bu saatten sonra borçlanırsak, ben eminim ki bu ve buna benzer ekonomideki yaşanan daralmaları, krizleri daha rahat atlatabileceğiz. Bankalar olarak biz bunu yapıyoruz. Yani bu kriz yönetiminde ne kadar açılmalıyız, ne kadar risk iştahımız vardır, bunları tetikliyor ve bunları frenliyoruz dönemler içerisinde. Haliyle insanımız da artık lüks tüketimden, özellikle lüks tüketimden kaçması lazım. Elzem olan, ihtiyaç olan, elbette ki ekonominin çarklarının dönmesi için bu tüketim yapılması lazım. Ama artık gördük ki ne kadar lüks yaşarsak o kadar sıkıntı çekiyoruz. Yani biz daha küçülmeye gitmeliyiz diye düşünüyorum.
Daha minimal bir yer.
Daha minimal bir yaşam sürmeliyiz. İşte onun havuzlu evi vardır, ben de havuzlu ev istiyorum. Mutlak surette almalıyım o lüks arabayı demek yerine daha minimal bir yaşam, en azından bu süre içerisinde mutlak surette insan en iyisini arzu eder. Hepimiz en iyisini arzu ediyoruz ama içinden geçtiğimiz süreç ve konjonktür şu anda bu minimal yaşama bizim dönmemiz gerektiğini söylüyor.
Peki pandemide etkilenen sektörleri bankalarda belirledi dediniz. Ödeme yapılandırmalar, kolaylıkları buna göre sağladı. Bankaların belirlediği etkilenen sektörler başlıca nelerdi?
Vallahi şimdi bakınız mesela özellikle turizm sektöründe bahsedersek, turizm bizim lokomotif sektörümüz. Bunun turizmin durmasıyla birlikte mesela otelcilik sektörü çok ciddi etkilendi. Turizm acenteleri, turizm ve seyahat acenteleri çok ciddi etkilendi. Bu konuda taşımacılık yapan sektör etkilendi. Taksicilik etkilendi. Ne bileyim işte tüketimle ilgili o oteller doluyken işte kasaptır, meyve toptancısıdır, diğer gıda satıcılarıdır. Bunlar etkilendi doğal olarak. Yani insanların bir noktada çark durduğu zaman onun tabii ki bir domino etkisi vardır. Ve o domino etkisi de birçok sektörü beraberinde etkiliyor, tetikliyor bu. Hakeza eğitim sektörü durduğu zaman yine işte taşımacılık sektörüdür, tedarikle ilgili görev yapan sektörlerdir. Yine kasaptır, yine birçok şeydir. Çünkü artık biliyorsunuz yani üniversitelerde işte yurt yapan insanlar vardır. Onlar etkilendi. Ve bu insanlar genelde borçla yapıyor birçok konu. Yani etkilenmeyen sektör hemen hemen ülkede yok gibi. Yok gibi. Yani işte geçen gün eczacılıkla ilgili eczacılık yapan arkadaşlarla konuşurken biz çünkü sürekli piyasaları da analiz etmek, onlarla görüşmek durumundayız bu mesleği icra ederken. Eczanelerin de tahsilatlarında ne bileyim işte günlük cirolarında düşüşler olduğunu görebiliyoruz. Çünkü insanlar artık çok elzem olmadıkça hap bile almıyorlar. Yani düşünebilir misiniz? İşte tedarik zincirlerinde bir tek marketler çalışıyor şu anda ama marketlere de sorduğunuzda eski cirolarına ulaşmadılar. Bir iyi durum güney kapılar açılmasından sonra güneyden gelen insanlar burada çok ciddi tabii ki alışveriş yapmaya başladı. İşte benzin alıyor, mazotunu alıyor, marketlerden alışveriş yapıyorlar. Çünkü bizim değer kaybına uğramış, kullanmış olduğumuz tedavüldeki para birimimize göre onların almış oldukları, kazanmış oldukları ve bizim döviz diye addettiğimiz paralar daha yüksek olduğu için doğal olarak bir cazibe merkezine dönüştü Kıbrıs. Bunu doğru kullanırsak, doğru ifade edebilirsek bir kazanç kapısına dönüştürebiliriz. Yani bazen Krizlerin oluşumu fırsatları da doğurmaktadır. Mesela üretim sektörü gelişti bu süre içerisinde. Dünyada gelişti. Örnek verebilirim, işte şu anda elzem olan ve ihtiyaç olan ve çok büyük paralar ödediğimiz hijyen konularında yeni üretim sektörleri açıldı. İşte maske üretimi başladı. Hijyende kullandığımız
Eldivenler, dezenfektanlar.
eldivenler, dezenfektanlar üretimi başladı ülkede. Bunlar güzel şeyler. Yani kriz fırsat da doğurdu aslında ama önemli ölçüdeki bu sürecin atlatılması ile ilgili el birliğiyle katkı konması lazım. Herkes birbirini iyi anlaması lazım. Suçlamak yerine empati kurmak lazım bu süreçte. Ben eminim devlet ve bankalar ve Merkez Bankası borçluyu düşünüyor. Ama borçluyu düşündüğü gibi mevduat sahibini de düşünmek zorundadır. Çünkü iki bacaklı bir olay var. Siz almış olduğunuz mevduatı da sonuna kadar korumakla yükümlüsünüz. Şunu söyleyebilirim. Çok şükür hiçbir bankamızın bir sıkıntısı yok sektörel bazda baktığımızda. Çünkü bankalar iyi yönetiliyor artık. Çünkü denetim ve gözetim otoritesi konumundaki Merkez Bankamız zaten böyle bir şeyin olmasına asla izin vermiyor. Bu çok önemli. Yani çok yol kat ettik biz 2000 ve 2001'deki bankalar krizinden sonra çok yasalar değişti. İki tane yasa değişti. Birçok tebliğ çıktı bu konularla ilgili. Onun için artık bankaların bırakın söylemek istemediğim kelimesini sıkıntı bile yaşamasına izin verilmiyor. Önceden bir alarm sistemi söz konusudur ki çok şükür bugün bankalarımız dimdik ayaktadır. Hepsi çok güçlüdür ve güçlü olmaya da devam edecektir bu yapı içerisinde.
Peki pandemide bir ekonomik kriz ama yani bir bankacı olarak bunu değerlendirirseniz pandemide yaşadığımız bu ekonomik krizi ne kadar zamanda atlatacağız?
Şimdi tabii ki bunu kestirmek noktasında şu an için çok zor bunu kestirmek. Ama elbette ki yansımaları birkaç yıl daha devam edecektir diye düşünmekteyim. Yani bugün işte söylenilen herkesin aşı olması. Yani önce sağlık dedik aslında biz ülke olarak.
Önce sağlığımıza dikkat etmeliyiz ve ardından ekonomik dengeler, ekonomik veriler zaten kendiliğinden gelmektedir. Ama önce sağlığımız için bizim gidip aşı olmamız gerekiyor. Aşı olursak okullar açılabilir. Aşı olur, testlerimizi yaparsak işte yurt dışına gidebiliriz, yurt dışından insanlar gelebilir, turizm tekrar canlanabilir gibi gibi birçok konuda önce sağlık temeline dayandırıldı konu. O yüzden bize şu anda düşen sağlığımızı biz ön planda tutup bir an önce aşılarımızı olup hijyenimize de yine devam etmeye çalışırsak ben inanıyorum ki önümüzdeki yıl tekrar ekonomik değerlerde bir ivme, yukarıya doğru bir ivme kazanacağımıza ben inanıyorum. Çünkü bizim gibi küçük bir ülkede, küçük bir ekonomide zaten belliydi yani turizm iyiyken, eğitim iyiyken ve burada yaşayan gerek turist gerekse öğrencilerin tabii ki buranın ekonomisine çok ciddi katkıları vardı. Hakeza güney kapılarının açılmasıyla da güneyden gelen Rumların burada yapmış olduğu alışverişler, buradaki harcadığı paralar da yine KKTC ekonomisine giriş sağlamaktadır. Yani biz küçük bir ülkeyiz. Bu küçük ülkenin bütçe noktasında veya gelir noktasındaki durumlarındaki artış elbette ki tüm ülkeye yansımaktadır. Ama durmak yine aynı şekilde olumsuz yönde etkilemektedir. O yüzden ben her şey güzel gider. Aşılama kampanyaları ki bugün birçok dünyanın önündeyiz aşılama kampanyasında. Hala daha aşının girmediği ülkeler vardır ama bizim ülkemize çok şükür aşı fazlası vardır. Sadece şu anda kampanyalar yapılıyor, lansmanı yapılıyor bunun. Yani sosyal sorumluluk projesine dönüştürüldü artık bu ülkede aşının olması. Biz aşı yaparak bu süreci ben eminim ki çok rahat atlatabileceğiz. Ve bir de artık belki yeni ekonomi politikalarını belirlemeliyiz burada. Yani daha üretime dayalı, daha üretim odaklı bu yeni politikalar belirlemeliyiz. Çünkü artık kamu maliyesi şişmiştir ve kamu maliyesini daha da büyütmek yerine insanların hem ara eleman noktasında hem de üretime dayalı yeni politikaların geliştirilmesi lazım ki bu süreçler çok daha rahat ileride olacak. Büyük ülkelerde de çok ciddi krizler yaşandı ama bir şekilde o yaralar sarılmaya başlandı.
Biz gelirin noktasında hareket eden bir ülke olduğumuz için biz de elimizden geleni yaptık diye görüyorum. Düşünün, pandemi otelleri kuruldu. Bunlar çok ciddi giderlerdi. İşte bugün hijyenle ilgili, testlerle ilgili bugüne kadar hep ücretsiz yapıldı ve artık bir kampanya yapıldı. Aşısızsa ücret ödeyecek. Çok doğru bir karardı bu. Yani herkesin artık kendine bakması ve kendine dikkat etmesi gereken bir süreçten geçiyoruz.
Peki son olarak bireylere tavsiyeleriniz nelerdir?
Vallahi ben şunu söylüyorum. Ödeyebilecekleri kadar borçlansınlar. Borçlarıyla ilgili bankalar kendi üzerlerine düşen görevleri yapmaktadır. Yapılandırma yaptık, vadeyi açtık, vadeyi uzattık. Bu süreçte yeni finansman giderleri olan insanlara destek olduk, yardımcı olduk. İş geliştirmeyle ilgili kredi vermeye devam ediyoruz, durdurmadık böyle şeyleri. Ama daha dikkatli gidiyoruz. Daha sektörel bazda ki yaşanan süreçleri göz önünde bulundurarak gidiyoruz. Böyle şu anda gelip de birileri ben şu büyük yatırımı yapmak istiyorum derse buna daha dikkatli yaklaşıyoruz. Yani o yapılacak olan yatırımın feasible olup olmadığına bakıyoruz. Scoring'e daha çok dikkat ediyoruz. Bunlar çok önemli. Tabii ki biz piyasalara para pompalamak zorundadır bankalar ekonominin gelişimiyle ilgili. Buna da gayret ve dikkat ediyoruz ama insanımıza kazancına göre borçlanma yapsınlar. Kazandığı para birimine göre borçlandırma yapsınlar. Faizlerin düşmesiyle ilgili çok ciddi çalışmalar vardır. Ve ekonomideki veriler şu anda iyiye doğru bir gidiş vardır. Türk ekonomisinde en azından. Ben eminim ki güzel günler çok uzak değil, yakındır diye söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Vakıflar Bankası Genel Müdürü Cengiz Erçağ bizlerle birlikteydi. Bir başka programda görüşünceye dek hoşçakalın.